Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane Tycoon oynayacağız. Böyle hiç Tycoon çekmiyorum, o yüzden çekeyim dedim sizlerle. Bakın, en güçlü karakteri seçtim oyundaki sizin için. Sırf sizin için. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. yüz kırk. Hadi kazanalım. Paracıklar, paracıklar. Yalnız artık videoyu söylüyorum varsa animasyon yasak bu oyunda. Nasıl duvarları yükseltmeyi istiyorum. Özel kapısını alacağım hemen. Hadi tamam. Tamam. Bakalım çift tıklayınca tabii ki de çift tıklayınca bitiyor. beş yüze de silah alacağım. Şimşek kılıcı çok güçlü. Ben ilk önce şurada şimşek kılıcı alacağım. Var bir tanesi. Bakın bu çok güçlü bir kılıç. Böyle güçsüz demeyin ben. Aha, su ateş çok zayıf gözüküyor hemen. Zayıf kişileri saldırsam daha iyi çünkü çok kötü olur eğer ölürsem. Aa, iskeletler.
Şuna saldıracağım. Gel geliyor. Gel buraya. Al oldu. Kaç. Bu çok güçlü bir karakter gerçekten. iki bin sekiz tam bu yeter bana. Baksanıza paraya çok güzel harcıyor. yedi yüzüm kaldı. Ben de sırada biraz savaşacağım. Çıplak. Gel buraya. Bu nasıl bir öldürme? Bu çok güçlü bir karakter tabii. Yani öldürmesi biraz zor. Demek ki güçlüymüşsün çıplak adam. Kıyafetimi alayım ilk önce. Silah alacağım bir tane bomba keseceğim. yedi bin dört. Her bin olduğunda şey yapacağım. Atlayacağım üstüne. Hadi. Bir daha alayım. Altı kaldı hadi. Ha. yedi bin beş yüz gerekiyordu. Ama böyle kameraya böyle yaklaşınca havada uçan bir ruh gibi gözüküyor.
Yay uçmamı sağlıyor bu. Kıyafet için. Şunu çek, sen çok güzelmişsin ya. Dur bir dakika. Bekleyin. Evet. Çok güzel bir birinci silahımı yaptım ben. dokuz K oldum. yedi bin beş yüz sana da aldım. Sizler çantaya bakın. Sen de gel. O güçlüyüm. Tabanca çok bir işime yaramadı, o yüzden tabancayı almayacağım. Ve kendi karakterimi alacağım. Bir de neyse hadi gidelim. Wow, ikinci kattaki kılıcını almış. Sen gerçekten çok güçlü birisin. Buz mu atıyor bu? Ne alsın? Alsın. Nasıl de? O buz özelliği neymiş bakayım, buz iksir. Wow. Güzel bir iksir arkadaşlar. Öyle kötü bir iksir değil yani. Ah, beni gördü. Hızlıca kaçmam gerekiyor.
Birisi eşyalarımdan çalıyor. Duvarı hemen yükseltmem gerekiyor. yirmi iki bin. Bu yeter duvar için. üç bin daha yapayım. Yaptım da alayım. Tamam. Kıyafet de geldi mi? Şimdi şov başlayacak. Ben de şov başlıyor. Hey. Çok kötü oldu. Bu ne? Kaset çekiyorum. Ölümden gelir mi? Aha. Sen güçlü bir şeydin ama seni seviyorum. Güzel yükseltiyormuş. Nereye kaçarsan kaç. Nereye kaçarsan kaç, seni gördüm diye. Selamünaleyküm, ben geldim mi? Ha. Gel buraya. Öldürdüm. Kız yukarıdan kaçmış olmalı.
Benden kaçtığını zannetme arkadaşlar. Kesin o si si şimşek kişidir. Şimşek kız. Veya tam dedim. Şimdi gideyim de bayağı bir param vardı üzerimde. yirmi altı binim var. Neyse. Tycoon'u tam bitiremeyebilirim. Eğer öyle olursa yine ben. Haha. Ben varken yapamayacaksın bir şey. Şimdi ya. Mimuk sabır. Sen gibi Mimuk. Savaşmaya mı kalktın lan sen? Ha, bir deneyeyim dedim belki o işi alacağım. Neyse son bir su yerleri yapayım da. Bırakalım çünkü çok fazla yaptım. Bu kadar fazla yapmayayım. Hemen son maçımı oynayayım. Abone, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum açmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Ve sonraki videoda görüşmek üzere ve bye.